<coughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün hemen şuradan takvimi açıyorum. Terazi burcu ile devam edeceğiz. Ee, üç dokuz Şubat haftası Terazi burcu. Sevgili teraziler, bu arada arkadaşlar e, Koç, Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan, Başak. Yanlışlıkla Ocak yazmışım ama Şubat aslında. Bakım Şubat yani. Terazi burcu üç dokuz Şubat haftası. Sizi neler bekliyor buna bakacağız. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu, Terazi olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Hadi bakalım. Kanal içeriğine girerek burçlara özel kahve tarot bakımlarımızı ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımlarını da görebilirsiniz. Evet, şöyle genel enerjilerine baktığımda Terazi burcum kolektife bir açılım, sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Alttıra Fal kanalında bize ulaşabilirsiniz. Genel enerjinize baktığımda enerjisi güzel, pozitif enerjiye sahip bir insansınız olarak gözüküyor. Diyor ki girdiğin ortama, girdiğin haneye, girdiğin eve enerji veren bir insansın. E, mutluluk veren bir insansın. Makul yaklaşımları olan bir insansın olarak gözüküyor. E, etrafındaki birileriyle de fikir ayrılığına giriyorsun bazen. Ama bu insanlar biraz hırslı insanlar. Yani mümkün mertebe fikir ayrılığına girmek yerine geri durursan daha güzel olacak olarak gözüküyor. Devam ettiğimde e, bir takım düşlerin var, hayallerin var, isteklerin var, projelerin var. Bunlarla alakalı başarı elde etmek istiyorsan e, düşlerinin peşinden git arkadaşım. Yani hayallerinin peşinden git, pes etmemen gerekiyor dedi. Ve bu hafta özellikle mirasla alakalı, malla alakalı, ekstra kenarda duran ama sana gelmeyen hakkın olan bir para olabilir. Bununla alakalı bir mutluluk yaşayacaksın diyor. Ee, yani soy ağacından, gururundan, yani geçmişinden, ailenden, kan bağından, bunlardan gelen bir durum olacak ve soy ağacından gurur duyacaksın dedi. Ee, gelecek olan para hane içini de rahatlatacak olarak gözüküyor. Evet, peki devam edelim. Klasik tarot bize ne verecek sevgili teraziler?
Evet. Kupa onlusu, para dokuzlusu, asılmış adam, kılıç prensi, asa beşlisi, yıldız ve kılıç kralı. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım bir şey bekliyorsun. Ee, ayağının yere sağlam basması için iş olabilir, işinle alakalı bir gelişme olabilir. Haber bekliyorsun, destek bekliyorsun ee, ve burada beklediğin bir desteği de alacaksın olarak gözüküyor. Diyor ki bir ortama girişin var, yeni bir ortama girişin var. Girdiğin ortamdan istediğin, umduğun desteği alacaksın. Ee, bir kişiye karşı kızgınlığın var, olumsuz düşünüyorsun ama aslında senin kızgınca olumsuz düşündüğün kişinin de sana çok güzel, çok güçlü bir desteği olacak arkadaşım. Ve burada seçilen taraf olacaksın dedi. Yani kazanan taraf olacaksın olarak veriyor. Devam edelim. Para altılısı, Ermiş, Azize, Asa Kraliçesi, Denge, Asa Şövalyesi ve Şeytan. Bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım burada e, bir sır ortaya gelecek, ortaya çıkacak ya da bir haber sana gelecek. Sır niteliğinde bir haber, senden saklanan bir haber. Bu haberin gelmesiyle beraber dileğin gerçekleşecek diyor arkadaşım. E, hayatında birçok mevzuyu dengeye oturtacaksın. Şu an için biraz hırs yaptığın bir konu var ama içten içe de dua ederek istediğin bir mevzu var. İşte bu mevzuyla alakalı gelecek olan haber senin gönlünü rahatlatıyor arkadaşım. Duan var, çok istediğin bir duan. Duanın gerçekliğini yaşayacaksın, gerçekleştiğini göreceksin olarak gözüküyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Asa ikilisi, Asa kralı, Asa dörtlüsü, kılıç dokuzlusu, aşıklar, para kraliçesi ve kupa dokuzlusu. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım burada. Ee, <clears throat> bir yürek, gönül, kalp acısı var. Aşkla alakalı. Aşıklar ve kılıç dokuzlusu sırtından bıçaklandığını düşünüyor olabilirsin. Ee, ancak burada birinin etkisinden kaynaklı bu durumu yaşamışsın arkadaşım. Belki e, yanlış yönlendirildin, belki yanlış haberler geldi. Bir yanlışlık var diyor burada. Ee, ve diyor ki <clears throat> sana bu yanlışlığı ya da haksızlığı yapan kişi gayet rahat bir şekilde arkasına yaslanmış olarak gözüküyor. Ancak sen bu haksızlığı aklındaki kişiyle karşı karşıya konuşarak çözeceksin. Karşı karşıya konuşacaksınız, doğru bir denge bulunacak ve tekrardan başlangıç kararı alacaksınız olarak veriyor. Peki arkadaşlar, mesaj kartım size ne verecek bakalım.
Evet, mesaj değil de enerji. Çok pardon, yanlış söyledim. Bu haftanın enerjisi için sana ne verecek bakalım. Evet. Karşına çıkan zorluklar var diyor ama bu zorluklara karşı güçlü olmak zorundasın. Bir meydan okuman lazım. Beklenmeyeni bekle. Risk alman gerektiği yerde risk al. Ee, ne olursa olsun. Kendini şifalandır, kendini iyileştir, tekrar ayağa kalk. Çünkü risk almazsan yolunu değiştiremeyeceksin, güçlenemeyeceksin. Endişelerin var ama endişelenmene gerek yok diyor. Çünkü e, düşündüğün konuyla alakalı da destek alacaksın diyor. E, ve şu an hiçbir şey için geç değil. İstersen, eyleme geçmek istersen bunu gerçekleştirebileceksin diyor arkadaşım. Peki aklındaki kişinin sana karşı duyguları nelermiş, buna bakalım. Evet. <clears throat> Bir kayıp yaşanmış, bir ayrılık yaşanmış, bir bitiş yaşanmış, bir takım yalanlar ortaya çıkmış olabilir. Kişinin düşüncelerine baktığımda diyor ki bazı yalanlar ortaya çıktığı için biraz endişeli. Neden endişeli? Tam manasıyla ona arkanızı dönmenizden endişeli. Kendini bulduğu bir döngüde, hatalarını kabul ettiği bir döngüde, kendini de boşlukta hissettiği için korkarak da olsa, tedirgin de olsa size bir adım olacak. Yeniden başlamak için, yenilenmek için, tazelenmek için bir adımda bulunacak olarak veriyor arkadaşlar. Peki süreç böyle devam eder iken sen ne yapmalısın? Bir de buna bakalım. Evet. İçindeki cadıyı uyandırmalısın. Az önceki şeyi verdi. Alman gereken yerlerde risk almalısın. Hayatından lezzet almaya çalış ve aşk konusunda endişe etme çünkü karşındaki insanın kalbindeki gerçek bir aşk diyor. Ee, ve hayallerini var, hayallerine istinaden aslında hayat sana bir takım mesajlar veriyor. Rüyalarında olabilir. Ee, ya da karşına çıkan insanların kullandığı kelimeler bile olabilir. Alman gereken dersi al ve meydan okuman gereken yerde korkusuzca meydan oku. Çünkü yolun sonunda merak etme kazanan olacaksın ama kalpteki ikilikten kurtulmalısın diyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyan alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar, hoşça kalın.